Magnumsuz bir akşam, yıldızsız bir gece gibi.
Kameralarına yakalanana kadar. Bir defile için Kuşadası'na giden Esin Moralıoğlu ile Aydın'dan bu şirin ilçeye gelen Özcan Deniz, aynı odayı paylaştıkları turistik otelin plajında el ele, göz göze, diz dizeydi. İşte iki sevgili romantizmin büyüsüyle kendilerinden geçmişler. Gözleri o anda kimseyi görmüyor. Bir ara Esin vücuduna güneş kremi sürüyor. Özcan Deniz güzel mankene bir nefes uzaklıkta. Sonra aşk oyunu kayalıkların arasında denize daha yakın bir mesafede devam ediyor. Birbirlerine sarılan çifte kumrular o anda kameramızı fark ediyorlar. Genç aşıklar son derece şaşkın durumda. Artık kaçmanın bir faydası yok. Bu görüntülerden sonra röportaj yapmak için Özcan Deniz'i arıyoruz ve çapkın sanatçının açıklamalarını ancak telefonda alabiliyoruz.
Yani yok ya, ciddi bir şey yok yani. Ah, konuşacak bir şey yok.
Görüntüler yayınlandığında insanlar zaten aranızda bir ilişki olduğunu anlayacaklar.
Canım zaten zaten
Senin buna yok demen daha yanlış bir şey değil mi?
ama bak anlamıyorsun. Ee, yani ben yok ya da var konusunu şey yap tartışmıyorum. Sadece bunu kalkıp da konuşmak istemedim. Çok çok başında hem de bildiğiniz gibi. Aşırı başında.
Sen çok başındasın, o yüzden şimdiden bir şey söylemek istemiyorum.
Ben şimdi hiçbir şey söylemek istemiyorum. Yani zamanı gelince her şey zaten belli olur.
Aşk öyküsünün diğer kahramanı Esin Moralıoğlu ise Özcan Deniz'le ilişkileri konusunda daha net konuşuyor.
Bu geçen hafta işte ilk kez buluştuk. Ee, daha önce de bu sorular yöneltildi bana. Hakikaten hiçbir şey yoktu. Ama e, geçen hafta buraya atlayıp gelmesi, iyi bir arkadaş, iyi bir dost, iyi bir sevgili olabilir belki ama şu anda flört aşamasında. Ciddi bir ilişki olursa evliliğe kadar gider, niye olmasın? Her erkek, her kadın iyi bir ciddi bir ilişki yaşayıp evlenip çocuklarına sahip olmak ister. Her şey olabilir, belli olmaz.
Bu açıklamadan bir gün sonra paparazzi kameraları Esin Moralıoğlu'nu Marmaris'te görüntülüyor. Hem de eski sevgilisi Serkan Yazıcı ile birlikte. Marmaris'te gece kulüplerinde eski sevgilisiyle birlikte eğlenen güzel manken gece yarısı onunla tekne turuna çıkıyor. Hem de baş başa. Kendisiyle telefonda konuştuğumuz Serkan Yazıcı ise şu açıklamayı yapıyor.
Ee, yeniden mi başladı, aşk mı kaydediyorsunuz? Bunu öğrenmek isterdik.
Yok canım, evcilik oynuyorum.
Evcilik mi oynuyordunuz?
Evet.
Anladım. Özcan'la ilişkisine ne diyorsunuz peki Esin'in?
Vallahi çok memnun oldum <laughs> kendisi için.
Hı hı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Peki e- evcilik oynuyor dediniz. Evcilik oynuyordan neydi kastınız?
Yok hayır, sordunuz ne yapıyorsunuz diye de yani bir şey yapmıyorduk, oturduk konuştuk yani.
Evet, işte gizli aşk üçgeninin kahramanlarından ilginç açıklamalar. Bakalım hangisi gerçek, hangisi yalan?
Yalanmış meğer, yalanmış meğer.
Değerli paparazzi izleyicileri, şu anda